Sandalyede oturan orada burada hiç kimse kalmasın. Saha iyice daraldı. Herkesi boşaltalım. Tamamen.
Göreve başlamadı. Başlamadı. Yarın. Yarın pazartesi.
Şu atmaları dene bakalım, atmalara. Ayakla, ayakla birlikte.
Başkanlar
Evet, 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 evet.
Ufaklar da mı?
Tamam.
Adam geldi Mustafa.
Ezan sesi midir gelen? Yoksa Ankara'nın göbeğinden seslenen Spor Severler T V'nin sesi midir duyulan?
Aynen öyle.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Allah'tan boşalttılar ya. Çok çekim zorlu oldu.
Çekim çok zor.
Kaldır rakibini, gel kaldır rakibini. Evet, final yaptı ikisi de. Çok güzel güreş yaptılar. Kaldır bakalım. Tokalaşın. Ağlama oğlum. Güzel müsabaka yaptın, gel. Kaldır bakayım. Kalk oğlum. Kalk. Evet, her iki pehlivanı da alkışlıyoruz. Biri birinci, biri de ikinci oldu. Teşekkür ediyoruz. Evet, başpehlivanlar sıraya geçelim.
Biraz önce boşalttılar burayı.
Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz. Baş pehlivanlık ikinci tur musabak, üçüncü tur musabakaları. Evet, baş pehlivanlarımızın isimlerini takdim etmeden önce ben sizlerden çok güzel bir moral alkışı istiyorum baş pehlivanlarımıza. Emre Kaya, Yavuz Orman Ürünleri İş adamı Erkan Yavuz'un pehlivanı Artvin Yusufeli. Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı Enes Uslu Fitness Akademisi adına güreş yapıyor. Oktay Güngör, Balıkesir Savaştepe. Ankara İller Bankası Spor Kulübü'nün pehlivanı Mehmet Çelebi, Mersin Tarsus. Hyperion Spor Salonları adına gür güreş yapıyor. Ahmet Talha Okumuş, Bursa. Bursa Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. İyi ki yine bugün burada pehlivanlarımıza abilikler, hamilikler yapan, hayırsever, yardımsever insan. Delikanlı İnşaat sahibi, aynı zamanda güreşlerimizin güreş ağası, iş insanı İlhan Delikanlı adına güreş yapıyor. Hasan Emin Gürbüz, Artvin Yusufeli. Arslan Gayrimenkul sahibi Süleyman Arslan adına güreş yapıyor. Aynı zamanda güreş ağamız, iş insanı İlhan Delikanlı adına güreş yapıyor. Mustafa Dilber, Bursa. Sakarya Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor. Yine bugün burada İznik İrfan Pide ve İrfan Grup sahibi iş insanı İrfan Karaman adına güreş yapıyor. Yusuf Erdoğan, Sakarya Pamukova. İstanbul Gençlik Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Elmalı Mahalle Muhtarımız Sayın Orhan Çolak adına güreş yapıyor. Yusuf Kaflı, Samsun Ladik. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz, biraz önce de anons ettim. Tarihi Kırkpınar'da Türkiye'nin muhtarlık yerlerinde Evliyalar, Enbiyalar diyarı İznik ilçemizi en iyi şekilde temsil ediyor. İznik Belediye Başkanımız Sayın Kaan Mehmet Ustaoğlu adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Evet, güreşlerimizin ağası, iş insanı, pehlivanlarımıza abilikler, hamilikler yapan Sayın İlhan Delikanlı adına güreş yapıyor. O elleri hazırlayalım. İsmail Can, İznik. Yavuz Kardeşler Orman Ürünleri sahibi Erhan Yavuz'un pehlivanı. Abdülselam Güngör Tokat Turhal. Eskafe Enes Uslu Fitness Akademi sahibi adına güreş yapıyor. Mustafa Sessiz, Dadaşlar Diyarı Erzurum. Enes Uslu Fitness Akademi adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Ceren Pastanesi sahibi iş insanı Sinan Pala'nın pehlivanı. Mahmut Özkaya, Dadaşlar Diyarı Erzurum. Evet. Evet. Muhtarımızın matumu Recep Tayyip Çolak adına güreş yapıyor. Tayyip Küçük, Çorum İskilip. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Yine bugün burada Balıkesir'de faaliyet gösteren Sönmez Oto Yönetim Kurulu Başkanı Sefer Sönmez'in pehlivanı. Furkan Elagöz, Balıkesir Balıklı. Balabanlar Makine sahibi Canberk Balaban pehlivanı. Aynı zamanda İznik Tarihi Emlak Fırın sahibi Murat Çil adına güreş yapıyor. Melih Kuru, Bursa. Evet, diyor ki Rıza Pehlivan hocam, ben diyor İznik'in ve İsmail Bektaş'ın damadıyım diyor. Yani enişteniz. Kendisi milli güreşçi. Minderlerde, Avrupa ve dünya minderlerinde tüm dünyaya milli marşımızı ezberletti. Ay yıldızı al bayrağımızı göndere çektirdi. O zaman o elleri hazırlayalım. Rıza Yıldırım, Tokat. Evet, bir adet telefon bulunmuştur. Kaybeden telefonu gelip benden alabilir. Pehlivan, pehlivan. Hepiniz dünyaya geldiniz. Ayrı ayrı anadan, Kiminiz Rumeli, kiminiz Anadolu'dan güreş yapanlara yardım eder daima Hazreti Yaradan. Şimdilik cazgır olarak ben de çekiliyorum aradan. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlarımızın üçüncü turuna dualarla, alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin. Gölcük İhsaniye Mahalle Muhtarımız Sayın Ahmet Komut er meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Evet, bir adet cep telefonu bulunmuştur. Kaybeden telefonu benden alabilir. Evet, biraz sonra Alıç Yaylası güreşlerimizin ağalık ihalesi yapılacaktır. Ağa adaylarımızın tertip komitesine veya tarafıma isimleri yazdırmaları önemli rica olunur.
Helal İsmail.
Davullar, davullar, davullar. Baş pehlivanlık güreşlerinde İsmail Can galip. Baş pehlivanlık güreşlerinde Yusuf Erdoğan galip.
Davulcular, davulcular. Evet arkadaşlar, biraz önce anons ettik. Buradan telefon da çekmiyor. Bir adet cep telefonu bulundu. Telefon bende. Kim telefonu kaybettiyse gelip benden alabilir. Biraz sonra burası da aldıktan sonra ben yoluma giderim. Telefon bende kalır ona göre.
Davulcular. Evet. Büyükler yetmiş seksen kilogramda çeyrek final müsabakası yapacak pehlivanlar hemen er meydanında hazır olsunlar. Büyükler yetmiş seksen kilogramda çeyrek final müsabakası yapacak pehlivanlar yanıma. Büyüklerde yetmiş seksen kilogram çeyrek final müsabakası yapacak pehlivanlarımız yanımda hazır olun.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Ankara İller Bankası'nın pehlivanı Mehmet Çelebi galip. Her iki pehlivanı da alkışlıyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sağlıkçılar.
Asfi.
Abi Serkan Demir. Bir dakika. Adilan Elçin. Oğuzhan'la yap. Oğuzhan'la yapıyorsun. Muhammed Ali ile de Muhammed Ali Serkan Demir. İsmail Arabacıoğlu'yla da Mehmet Nuri Taşkıran. seksen. Arkadaşlar, davulcular. Evet değerli güreş severler, saygıdeğer misafirlerimiz. yetmiş kilogram çeyrek final müsabakaları. Balıkesir Savaştepe Belediyesi adına güreş yapıyor. Var mı? Hasbi Bozca Balıkesir Savaştepe.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Spor Kulübü'nün pehlivanı yine bugün burada Yavuzlar Kardeşler Ormancılık Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Yavuz adına güreş yapıyor. Sualp Yılmaz, Balıkesir Kespur. Adilhan Elçin, Dadaşlar Diyarı Erzurum.